Ee, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber burada kolamız, burada da mentosumuz. Ee, evet. Şimdi arkadaşlar e, bir şuraya bir gösterebilir misin hafif? Şurada arkadaşlar geçeceğim. Şuraya şöyle mentosu içine atacağım, direkt dökeceğim. Ee, o zaman ben şunu gel şuraya koyayım, koyacağım, tamam. İlk önce bir şunları açalım arkadaşlar. Şuradan
Tamam, kapat tekrar. Tekrar kapat ağzını. Asiti gitmesin.
şöyle, aha, şöyle. Tamam, şimdi ben kapanmıyor.
Aç mentosları, eline al.
Aha, Mentos şurada, evet. Ah, arkadaşlar uzun zamandır açmıyorum, unutmuşum gerçekten.
Arkadaşlar, bu videoda hiçbir hayvana zarar vermedik.
Evet.
Kolamız en dandik kola, şekerimiz en kaliteli şeker.
<laughs> Evet. Bir şuraya. Ha, açtım. Açtım. Ah.
Dört tane yeter herhalde. Diğerlerini biz yeriz.
Yani. Evet. Şuraya bir dön, şuraya koyuyorum.
Tamam.
Göster.
Bir.
Bir beş tane koyayım ya.
Tamam, hadi beş tane olsun.
Öyle yapıyorlar. Görüyorum ben. Böyle yapıyorlar.
E tamam.
Öyle yapıyor.
Benim yiyeceğim şekerlere yazık olacak. Ay. Neyse neyse tamam koy.
Şöyle iki. Şöyle aç. Üç. Son iki. Dört. Ve ve beş. Şimdi
O şekeri alayım ben. Fazla kutuyu.
ha, evet. Şimdi arkadaşlar ben şuradan bir yudum alayım, canım çekti.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ben koyuyorum. Peki sen tam şöyle geç, ben şimdi
Sen devam et, ben seni şey yaparım, yakalarım.
ya. Bir göster şöyle bir yakınlaştır ve
Hadi asiti kaçmadan çabuk ya.
hemen hay. Yazık olmasın.
<laughs> Üstüne damlatma, üstüne damlatma.
<laughs>
Hayır.
Damladı mı?
Yok, damlamadı, şanslısın.
Şunu da açıyorum, açıyorum. Neyse için. Bir göster. Bir göster şurayı. Bakın arkadaşlar şu an dibinde. Yani o altı içilir mi bilmiyorum.
Yani şekeri harcayacağımıza çalkalayıp da kapağını açsaydık daha güzel fışkırırdı.
Yani aynıydı. Bir çalkalayayım mı şurada hafif?
Çalkala, ne olacak?
Ne bileyim, bir deneyeyim.
Kapat ağzını iyice.
Heh.
Evet.
Tamam. Bir şey olma, neyse ben bunu ben bunu içeyim arkadaşlar.
Sakın, sakın yavaş. Aman.
Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videomuz o kadar olsun. Görüşürüz.